Selma Ergeç son zamanların başarılı oyuncusu.
Evlenecek. Ha.
Evet, e, ünlü yayın evi sahibi.
Sahibi. Can Bey.
Evet, Can Öz'le.
Can Yayınları'nın, Can Yayınları'nın sahibi.
Can.
O Can Yayınları'nın sahibi şeyle beraber, Sıla'yla beraber değil miydi bir ara?
Evet. O olabilir. Doğru söylüyorsun. Öyle bir haber çıkmıştı.
Sanki öyle bir şey.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Olabilir.
Hiç bildiğim bir şey değil.
Sıla'nın bayağı bir ciddi ciddi sevgilisiydi.
Öyle mi?
Sıla da aklı başında bir kız.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir buçuk yıldır beraberlermiş.
E bir buçuk yıl olmuştur ayrılalı.
Aylar o tamam. Bir buçuk yıldır beraberlermiş. Onlar da
Sanki öyle bir şey. Bakar bir bizimkiler.
onlar da Ulus'ta ev tutmuşlar ve birlikte yaşamaya karar vermişler. Aynı zamanda evliliğe doğru gidiyorlarmış. Onlara da mutlu.
Allah mesut etsin diyoruz herkese.
Evet ve haberlerimize sonumuza devam edeceğiz sevgili izleyiciler ama önce reklamlar.
Kızı tanımam ama oğlan dört dörtlük.
Reklamlar.
Reklamlar.
Bu tarz benimin şampiyon ikizleri Aycan Şencan'la Nurcan Şencan söylemezsem olmaza konuk oluyor.
And I'ma throw it out like goddamn it, goddamn it, I'm feeling myself. Look up in the mirror, the mirror look at me. The mirror be like, baby, you the shit, got.
Bu tarz benim yarışması ikizlerin hayatını nasıl değiştirdi?
Me and Will Table looking like the bar. Love bad lad, that's my.
Bu tarz benimden yüz bin liralık ödül kazanan ikizler kazandıkları ödülü nasıl değerlendirecek?
Tebrik ediyorum. Harikasınız.
Aycan Şencan'la Nurcan Şencan'ın en büyük hedefleri ne? Hepsi ve daha fazlası Bu tarz benimin şampiyon ikizleri.